Resideni rahı u bederyayı ateş. Aşkın yolunun ateş denizine uğraması. Guş etmiş idi o sergüzeşti, ateş yemi üzere mum keşti. Aşk, ateş denizi üzerinde mumdan gemi macerasını duymuştu. Çıktı yolu üzere şimdi nagah, ol kulzumi ateşi ciğergah. Şimdi ansızın yolunun üzerine ciğer yakan ateş denizi çıkmıştı. Mumdan gemiler edip hüveyda, kılmış nice div o bahri meva. Bir takım devler mumdan gemiler yapıp o denizi dolaşıyorlardı. Çün ateş o kame etmez azar, azürde olur mu nardan nar? Ateş bunlara bir zarar vermiyordu. Ateş, ateşten incinir mi? Keştileri berheva tutarlar, çok eblehi bi neva tutarlar. Gemileri havada tutuyorlar ve azıksız kalmış pek çok budalayı yakalıyorlardı. Keştiye kim eyler ise ikdam, ol divler eyler idi idam. Gemiye binmeye çalışanları o devler öldürürlerdi. Keşti veli nahli sura benzer, kali bedi sür şule peyker. Gemi ama düğün ağacı gibi, kırmızı teknesi alev görünüşlüydü. Güya ki cezire-i felaket, pür suzi bela, kızıl kıyamet. Sanki bunlar birer felaket adası, birer bela ateşi, birer kızıl kıyamettiler. Her biri misali kuhi sürhab, dop dolu içinde divi kührab. Her biri üzerinden kızıl sular akan birer dağ gibi içleri de dev dolu. Tabut idi keşti mum, olmaz girenin mezarı malum. Mumdan gemi bir tabuttu ama içine girenin mezarı belli olmazdı. Ol fülkü o narı pür felaket, hep şem'i mezardan ibaret. O gemiler, o felaket dolu ateşler birer mezar kandilinden başka bir şey değildi. Ol sihre mahal idi fakat nar, hiç sahile eremezdi azar. Ateş büyünün yeriydi fakat sahile bir zarar gelmiyordu. Çün divler etti aşkı davet, gel keştiye bulasın selamet. Devler gemiye gel kurtul diye aşkı davet ettikleri zaman, aşk eyledi macerayı izan, sabreyleyip olmadı şitaban.
Aşk işi anladı ve sabretti, gitmedi. Ama ki ne çare rah mesdud, hiç olmadı bir tarik meşhud. Fakat ne çare ki yol kapalıydı ve hiçbir çıkış görünmüyordu. Hasbihal, hasbihal. Ey Halık-ı Kirdigar takey, bu mihneti har har takey. Ey her şeyin tek faili Allah'ım, bu sıkıntılı mihnet ne zamana kadar devam edecek? Rehzen ne revakı yol senindir. Ger hahiş edersen ol senindir. Eşkıyaya ne lüzum var? Yol senindir. Eğer istersen yoldaki de senindir. Lazım mı her ehli derdi pürsur, çıkmak seri dara, hemçü Mansur. Perişan olan her dert sahibinin Mansur gibi dar ağacına çıkması şart mıdır? Etme beni firkate nişane, bed ahdi ne hacet imtihane. Beni ayrılığa hedef etme, talihi kötü olanı imtihan etmeye ne hacet? Çün zerreyi aşka mazhar ettin, hurşide başım beraber ettin. Madem ki bana da aşkın bir zerresini tattırdın ve başımı güneşe yükselttin. Cadular elinde etme beste, öldür beni koyma böyle haste. Beni cadılar elinde esir yapma, öldür fakat böyle hasta bırakma. Ol mevt hayatı cavidandır, ger nefs için istene ziyandır. O ölüm ebedi hayattır. Nefs için istenirse ziyandır. Maksut hemin rıza gerektir. Ol kaste dahi ata gerektir. Maksat derhal razı olmayı icap ettirir. O maksad içinde ihsan lazımdır. Rahı talebinde beste payım, sen eyle küşade bi nevayım. Seni istemek yolunda ayağım bağlı, onu sen aç. Ben bu işte nasipsizim. Makbule seza bir ilticadır. Hem eyle kabul, hem duadır. Bu kabule layık bir sığınma hem de bir duadır. Kabul et. Gönlümde talep inayet eyle, hahişte edep inayet eyle. Gönlümde talep var, edebimle istiyorum, inayet et. Bir lütfa karin ola bu matlab, küstahlığım kemal ola hep. Bu isteğim bir lütfa nail olsun, küstahlığım olgunlaşsın.
Ger dar ise genç mahfilimdir, ol nar ise nar menzilimdir. Bu lütuf bir daracı ise benim en kıymetli köşemdir. Bir ateşse hedefimin ateşidir. Çün bahri inayet eyleye cuş, haşa ola bendeler feramuş. İnayetinin denizi coşunca kulların bunu unutması mümkün değildir. Bir gam bilirim ki aha değmez, billah ki bir nigaha değmez. Bir gamın ah etmeye, hatta bir bakışa bile değmeyeceğini billahi biliyorum. Ama ki ümid-i rahmetindir, me'luf olunan inayetindir. Ama rahmetinden ümit eksilmez. Alışık olduğumuz senin inayetindir. Sahra-i Adem'de eyledin cud, verdin yo iken libası mevcut. Yokluk çölünde keremini gösterdin, hiç yok iken elbise verdin. El-an, Adem'de biz adimiz. Hahiş ger'i nimeti amimiz. Biz hala yoklukta kaybolmuşuz. Hepimiz nimetlerini istiyoruz. Güftü guyu aşku aşkar ve güzeşteni işan. Aşkın aşkarla konuşması ve başlarından geçenler. Kaldı orada esir hayret, ne tabı güzer ne fikri avdet. Aşk orada şaşkınlığa düştü, ne gitmeyi ne de dönmeyi düşünebildi. Nutka gelip aşkar gülendam, dedi, ne sebepten ettin aram? Gülendamlı aşkar dile gelip dedi ki, niçin durdun? Aşk eyledi dürri eşki rizan, söz söyledi hemçü dürri kaltan. Aşk inciden gözyaşlarını döktü, hem de yuvarlanan inci gibi söz söyledi. Gayret gibi yok per ile balim, bu ateş ile nicola halim. Gayret gibi kol ve kanatlarım yok, bu ateşle halim nice olacak? Şahin değilim ki edip ahenk, pervaz edeyim hezar fersenk. Şahin değilim ki ona uyup bin fersah uçayım. Aşkar süzülüp misali anka, ol ateşe girdi bi muhaba. Aşkar anka gibi süzülüp korkusuzca o ateşe girdi.
Sıfatı an ateş, ateşe dair. Bir nar ki dudu, dudi Nemrut, gülan-ı siyeh, nümudi Nemrut. Bu öyle bir ateş ki, dumanı Nemrud'unki gibiydi. İçinde Nemrud'un siyah renkli devleri olan bir ateş. Dünyaları tutmuş ateşi gam, girdapları çehi cehennem. Bu gam ateşi dünyaları tutmuştu. Girdaptan cehennem kuyusuydu. Düzah, veli, şule, zar, sim, ab, her ahkeri cür'a, nuşi girdab. Cehennem fakat civa alevleriyle dolu. Her kıvılcımı girdapları bir yudumda içiyor. Her gavtası bir muhit ateş, her lüccesi bir cahim serkeş, her anafor bir ateş çemberi, her dalgası havalanan bir cehennem. Hun abı ciğer misali gülgûn, deryayı şirare küzumi hun. Ciğer kanı gibi gül renkli kıvılcım deryası, kan denizi. Tufanı şirare mevç ber mevç, pervazda aşkar evç ber evç. Dalga dalga bir kıvılcım tufanı. Aşkar onların bir ucundan öbür ucuna uçuyordu. Pür cuş bela muhit ateş, şule ana ol semendi serkeş. Taşkın bir bela gibi ateş çemberi, o baş kaldıran at ise üzerinde bir dev gibiydi. Nar etti cemali aşkı teşdid, hun abı şafakta sanki hurşid. Ateş aşkın güzelliğini arttırdı, kanlı şafakta bir güneş gibi oldu. Gayret dedi aşka, yakma canın, bu ateşidir o kimyanın. Gayret aşka canını yakma dedi. Bu o tılsımın ateşidir. Manendi ukab eyle pervaz, ol putayı imtihanda mümtaz. Atmaca gibi uç, imtihan potasında imtiyaz kazan. Sanma ki bu kapıdan gelirsin, ateşte gider sudan gelirsin. Tekrar bu kapıdan döneceğini zannetme, ateşte gidip sudan döneceksin. Dud içre kalıp o mihri ruşen, bir fitneydi husufi mehden. O parlak güneş gibi aşk duman içinde kalınca ay tutulması arasında bir güzellik gösteriyordu. Bal açmış anın yanında gayret, pervane velik, şiir suret. Onun yanında kanat açmış olan gayret, aslan şeklinde bir pervaneydi.
Gulan ederdi hem demadem, bir ti ile can ber cehennem. Bir taraftan da bir kılıç ile gulyabanilerin canını cehenneme gönderdi. Çün ayeti bert ahı serdi, ol ateşi dut veş geçerdi. Bert ayeti gibi soğuk ahı ile o ateşi duman gibi geçerdi. Altında semendi çün semender, gayret de yanında bes beraber. Altındaki at semender gibiydi, gayret de daima yanındaydı. Velhasıl o ateşin rahı geçti çü nesimi subgahi. Kısacası o ateşli yolu sabah esen meltem gibi geçti. Resideni aşk be sahil için, aşkın Çin sahiline varması. Bir sahile erdi kim güzarı, Firdevs riyazının baharı. Yolu bir kıyıya erişti ki, burası cennet bahçelerinde bahar gibiydi. Bülbülleri tuti sühan saz, bebgaları suzu saza hemraz. Bülbülleri konuşan birer papağan, papağanları da ızdıraptan ve eğlenceden anlıyor. Derya gibi sebze mevç engiz, tuğba gibi her nihali gül biz. Yeşillikler denizi gibi dalga dalga, her fiil fidanı sanki bir tuğba. Tufanı çemen yem-i zümürrüt, yer gök yeşil alemi zümrüt. Çemen tufanı zümrütten bir deniz gibi, yer çok zümrüt yeşili bir alem. Her suda şükufeler nümayan, pür hande misali mah ruyan. Her tarafta ay yüzlü güzeller gibi gülen çiçekler görülüyor. Her goncası bir bahar hürrem, her şebnemi bir sehabı pürnem. Her goncası mesut bir bahar, her çiğ tanesi nemli bir bulut. Gerdun veş o bustan enver, ay çiçeği afitaba benzer. O ışıklı bahçe gökyüzü gibi ay çiçeği de güneşi. Sahra dolu nergisü karanfül, bigane giyahı verdü sümbül. Kırlar nergis ve karanfil dolu. Gül ve sümbül oranın yabani otları. Bir rütbe hevası safu dil cu, bülbülleri gonca gibi hoş bu. Havası çok temiz ve gönül çekici, bülbülleri gonca gibi güzel kokulu. Zerrat-ı şems olup küşade, sanat çiçeğiydi hasbi ade.
Güneşin zerreleri açılınca sanat çiçeği dönmeye başladı. Putrak diken açılıp çemende, çarhı feleğe derdi hande. Çemende pıtrak gibi dikenler açılıp çarhı feleklerle gülmeye başladılar. Seyreyleyip aşk o bağ rağı, bir ah ile tazelendi dağı. Aşk bu bağı ve çemeni seyredince bir ah çekerek derdi tazelendi. Nüzhetgehi mani edip yad, bu şiiri nev'ini kıldı inşaat. Mani mesiresini hatırlayıp şu yeni tarz şiirini okudu. Tardiye. Ey hoş o zaman ki dil olup şad, can milkiydi meserret abad. Ettim o havaları yine yad. Allah için eyle ey felek dad, arayişi ruzigâr idim ben. O zamanlar gönlümün neşeli oluşu ne hoştu. İç dünya neşe doluydu. Yine o havaları hatırladım. Ey felek, Allah rızası için insaf et. Ben o zamanların süsü idim. Bir bağ idi kim bu cane meva. Her goncası cennet idi güya. Firkat gelip etti cümle yağma. Gönlümde o neşe kaldı hala. Mesti meyi itibar idim ben. Ruhum her goncası cennet olan bir bağdaydı. Ayrılık gelip her şeyi yağma etti. O neşe hala içimdedir. İtibar şarabıyla kendimden geçmiştim. Hiç yoktu sipihre bir niyazım. Derkar idi ayşu nuşu sazım. Yanımca gezerdi servi nazım, açılmamış idi böyle razım. Reşk averine bahar idim ben. Felekten bir şey istemiyordum. Yiyip içmem ve eğlencem hazırdı. Servi yürüyüşlüm yanımdaydı. Sırrım da böyle ortaya çıkmamıştı. İlkbahar beni kıskanırdı. Şimdi gam-ı intizara düştüm. Bülbül gibi nevbahara düştüm. Çün narı geçip kenara düştüm. Segar gibi pare pare düştüm. Meynuşu itabı yar idim ben. Şimdi bekleme derdine düştüm. Bülbül gibi ilkbaharı bekliyorum. Ateşleri geçip sahile geldiğim an kadeh gibi parça parça düştüm. Sevgilimin siteminin şarabını içiyordum. Eyvah, o ruzigâr geçti. Gül geçti, vüne bahar geçti. Didar güm oldu dar geçti. Can teşne kalıp humar geçti. Maşuk ile badehar idim ben. Eyvah, artık o zamanlar geçti. Gül ve ilkbahar gitti. Sevgili kayboldu. Vatan geride kaldı. Can susamış haldeyken sarhoşluk bitti. O zamanlar sevgiliyle şarap içerdim.
Canan ile ayş-ı nuş ederdim. Girdab gibi huruş ederdim. Bezmi meyi şule puş ederdim. Bülbüllerini hamuş ederdim. Galip gibi kamkâr idim ben. Sevgiliyle yiyip içerdim. Girdap gibi coşardım. İçki meclisini alevlendirirdim. Bülbülleri sustururdum. O zamanlar galip gibi nasibimi alıyordum. Agahı dadeni sühan be sureti tuti. Suhan'ın papağan kıyafetinde haber getirmesi. Bu şiiri ter'i okurken olma, bir savt-ı garip işitti nagah. O ay yüzlü aşk bu taze şiiri okurken birdenbire garip bir söz işitti. Bir tuti sebz al minkar, bir şahtayler anı tekrar. Kırmızı gagalı yeşil bir papağan bir dalın üzerinde ona şu sözleri tekrarlıyordu. Kim duhteri şahı Çin o hun riz, bu bağa gelir çü subhı gül biz. Çin padişahının kan dökücü kızı, güller açan sabah gibi bu bahçeye gelir. Ol duhterin adı Hüşruba'dır, Adem küştür, peri likadır. O kızın adı Hüşrübâ, akıl alandır. Peri yüzlü fakat insan katilidir. Yazık sana ey civan yazık, olursun o şive kâre aşık. Ey delikanlı, o işveli kıza aşık olacaksın. Sana yazık olacak. Zat-ı suvere varırsın elbet, eyler seni müptelayı mihnet. Oradan zat-ı süvere varırsın elbet. Seni sıkıntıya düşürürler. Aşk ana bakıp gurura geldi, esrar-ı hafi zuhura geldi. Aşk ona mağrurane baktı, gizli sır ortaya çıktı. Hüsn adın anıp dedi ki heyhat, ayara muhabbet edem ispat. Hüsnün adını anıp dedi ki heyhat, ben yabancılara sevgi gösterir miyim? Ol tuti sebzedip bunu faş, Hızr-ı rehi gaybı oldu yoldaş. O yeşil papağan bunları söyledikten sonra gayb aleminin Hızır'ına yoldaş olup gitti. İptilayı aşk beduhteri hüşrüba. Aşkın hüşrübaya aşık olması. Vaktaki ne gördü aşkı pür şur, ol bağa erişti bir bölük hur. Perişan aşk bir de baktı ki o bahçeye birçok huri gelmiş. Bir mah ile bir güruh dilber, seyyareler içre mihri enver. Bir ay ve bir güzeller grubu sanki seyyareler arasında parlak bir güneş.
Çün cündi ferişte cümlesi pak, manendi sipahı aklı derrak. Hayal ordusunun askerleri gibi tertemiz bir melekler alayı. Ol mah ki ol güruha şehti, ol cündi periye padişehti. O ay gibi güzel, o kadar perinin hükümdarıydı. Bir hur nigahı ruh manzar, aynı ile Cenabı Hüsn'e benzer. Ruh görünüşlü, melek bakışlı, tıpkı Hüsn'e benzer bir güzel. Gülzar-ı izar cennet abad, şemşir-i nigahı firkat icat. Yanağının gülistanı cennet diyarı, bakışının kılıcı ayrılık vaat ediyor. Kaş besmele-i kitab-ı rahmet, leb sure-i Kevser'e işaret. Kaşı ilahi kitabın besmelelerini, dudağı Kevser suresini işaret ediyor. Ruh sare-i al, camı rahşan, ruh sare-i mihre cür'a efşan. Parlak bir kadeh olan al yanağı yüzüne şarap saçıyor. Simin teni bir büt isemen sa, hamuş idi lik suret asa. Gümüş vücudu Yasemin kokulu bir pul, susuyordu fakat bir resim gibiydi. İma ile söyleşirdi hergah, yoktu deheni ne yapsın olma. O ay yüzlü güzel, ağzı yok gibi işaretle konuşuyordu. Nutk eylemez idi hiç o kâfer, gamze idi tercemanı yekser. O kafir hiç konuşmazdı. Gamzesi bütün sözlerine tercümandı. Velhasıl o mihri alem ara, yekpare Cenab-ı Hüsn-ü Ziba. Kısacası dünyayı süsleyen bu güneş, baştan başa güzel hüsne benziyordu. Ancak o kadar ki ol sühan gü, hamuş idi bu gül-i semen bu. Yalnız şu farkla ki o konuşurdu. Bu Yasemin kokulu gül ise susuyordu. Bin naz ile etti arzı didar, aşk oldu hemen çü nakş divar. Bin naz ile yüzünü gösterince aşk duvar resmi gibi dondu kaldı. Aya ki hüsmüdür bu mehveş, kim sinemi kıldı gence ateş? Acaba bu ay yüzlü hüsmüdür ki bağrımı ateş ocağı haline getirdi? Yoksa bu yerin perisidir bu. Yanında peri çerisidir bu.
Yoksa buranın perisi mi? Yanındakiler de peri askerleri mi? Aşk eyler iken bu fikri tekrar, ser rişteyi etmemişken ishar diye düşünürken ve ipin ucunu henüz kaçırmadan bir taht getirdiler mücevher, koydu o güruhi nur peyker. O nur yüzlü periler mücevher bir taht getirip ortaya koydular. Ol mahveş oldu anda calis, mihr oldu ya havz-ı nura akiz. O ay gibi güzel tahta oturdu, sanki güneş nur havuzuna aksetti. Etrafa edip nigahı dikkat, emreyleyip aşkı kıldı davet. Etrafa dikkatle baktı ve emrederek aşkı davet etti. Filhal getirdiler huzura, gark oldu hemen o nur nura. Hemen aşkı huzuruna getirdiler, nur nura gark olmuştu. Bir meclisi aş edip müheyya, bin gune meserret oldu icra. Bir içki meclisi hazırlayıp bin türlü eğlence yaptılar. Aşka nice ihtiram kıldı, yanında ana makam kıldı. Aşka çok hürmet etti ve ona kendi yanında yer verdi. Cengi aşk ba vuhuşu div gul. Aşkın vahşi hayvanlarla, devle ve gulyabani ile mücadelesi. Vaktaki Cenab-ı aşkı bibak, gam deştine düştü arzunak. Korku bilmeyen aşk arzusuyla gam çölüne düştü. Ol ti ile aşkı berk cevlan, gam destine etti riki meydan. Yıldırım süratli aşk o kılıçla beraber gam çölünü sokak kumluğu haline getirdi. Her guli bela ki çıktı raha, kıldı anı tu'me tihi aha. Yolunun üzerine çıkan gulyabanileri ahının kılıcına lokma yaptı. Döndürdü zemini asumana, ejderleri rengi kehkeşana. Yeri göğe çevirdi. Ejderhaları saman yolu rengine döndürdü. Etti servi divü gül sergi, verdi o sipaka naktı mergi. Dev ve gulyabanilerin başını yere serdi, böylece onların ordusuna ölüm sadakası dağıttı. Hunabeyi şiire etti derya, kaplan derisine döndü sahra. Aslanların kanından deniz yaptı, çöl kaplan derisine döndü. Bir seyf ile etti ol melek zat, decuru cahimi cennet abat. O melek huylu bir kılıçla cehennem karanlığını cennete çevirdi.
Az vakte geçti gam harabın, hem sihrini gördü hem serabın. Gam harabelerini kısa zamanda geçti ama oranın hem büyüsünü hem serabını gördü. Geçti o yolu ecelden akdem, kaldı geride saray matem. Ecel gelmeden o yolu geçti, matem sarayını geride bıraktı.